Aşırı sinirli birisi olduğum için İslam'a hizmet ederken insanlarla sürekli sorun yaşıyorum ve bundan rahatsız oluyorum. Bunu aşmak için ne yapmamı tavsiye edersiniz? Şimdi eğer aşırı sinirli deyince hastalık olma ihtimali de var. Eğer hastalıksa tam doktora gidecek. Yani beyinde bir problem varsa o benim işim değil. Ama öyle bir sorun yoksa, sadece psikolojik bir durumsa, normal insanların öfkelenmesi gibi bir öfke ise <clears throat> bununla ilgili Peygamberimiz bir adama buyurmuş ki la tagdab ve lekel cenne. Kızma, sana cennet var. Öfkelenme, sana cennet var buyuruyor. Böyle söyleyen, çok öfkeleniyorum diyen bir adama Efendimiz böyle buyuruyor. Kızma, sana cennet var. Çünkü yani kızmamayı başarması nefsine hakim olmasıyla mümkün. Nefsine hakim olana tabi cennet vardır zaten. Nefse hakim olmakla mümkün yani kızmamak. İnsan nefsini zayıflatmalı, imanını kuvvetlendirmeli. Nefis zayıflarsa, iman kuvvetlenirse nefse hakimiyet kolaylaşır. Nefisle mücahedenin, nefisle cihadın rükünlerinden bazıları, mesela 4 tane rükün sayılmıştır. Az yemek, az uyumak, az konuşmak ve yalnız kalmak, yani uzlet. Az yemek de bunlardan biri. Peygamberimiz öyle buyuruyor. Şeytan damarlarınızda gezer diyor. Kan nasıl ki vücudunuzun her tarafına gidiyorsa, şeytan da kılcal damarlarınıza varana kadar girer. Şeytanın yollarını daraltınız. Ne ile? Aç kalmak suretiyle, yani az yemek suretiyle. Yani şişman olmayın. Şişmanladıkça, çok yedikçe şeytan size hakimiyet kurar. Damarlarınız da genişler, şeytanın da yolları genişler. Yani çok yemek insanı şeytanın esiri yapar. Gerek çok yemek, gerekse gereksiz konuşmalar, gevezelikler, gerekse fazla uyku ve hiç yalnız kalmamak, sürekli insanlarla beraber olmak, hiç uzlet hayatı yaşamamak, bunlar nefsi kuvvetlendirir. Bunların aksini yapan nefsi zayıflar. İşte aslında öfke sonuçta şeytandandır. Şeytan ateştendir. Ateş ise suyla söndürülür. O halde öfkelenen kimse abdest almalı. Öfkelenen kimse ayakta ise oturmalı. Öfkelenen kimse oturuyorsa yatmalı, uzanmalı.
Öfkelenen kimse kendisini öfkelendiren insanlarla çok görüşmemeli. Hangi ortamlarda öfkeleniyorsa o ortamlara çok girmemeli. Yani herkesin fıtratı aynı değil. Yani mesela Hazreti Osman, Hazreti Ömer'i düşünelim. Çok farklı yani. Birisi mesela çabuk öfkeleniyor, Hazreti Ömer. Mesela diğeri öyle değil. Fıtratları farklı. Yani Hazreti Ömer ne yaparsa yapsın Hazreti Osman kadar yumuşak olamaz yani. Ne yaparsa yapsın. Allah onu öyle yaratmış yani. Yani nasıl ki elma, armut farklıysa insanlar da öyle farklı farklı. Elma da lazım, armut da lazım. Bazı insanların biraz daha öfkeli olması gerekebilir. Allah bazı insanlar onun için yaratmıyor. Onun bir görevi vardır yani. Onun o görevi için ona o gerekmektedir yani. Veya bazı durumlar vardır. O durumlarda öfkeli bir insan olması da gerekebilir. Mesela savaş. Diyelim ki savaşta insan öfkesiz savaşabilir mi? Mümkün mü yani? Öfkeyle insan savaşır. Dolayısıyla insana bazı özellikler bazı maksatlar için verilmiştir. Onu orada kullanmalı. Nasıl ki göz harama bakmak için değil, işimizi görmek ve tabiata bakıp Allah'ı zikretmek için, tefekkür etmek için olduğu gibi onu yanlış yerde kullanmamak, harama bakmamak gerektiği gibi öfkeyi de öyle yanlış yerde kullanmamak lazım. Yanlış yerde kullanırsan Allah'ın verdiği gözü haramda kullanmışsın gibi olur. Öfkeyi doğru yerde kullanmak lazım. Yani öfkelenmemek mümkün değil. Öfkelenme diyeceğimize öfkeni şurada kullan demeliyiz. Yani öfke var, insanda var yani. Ama insan bununla da mücadele etmek zorunda. Aşırısından da ve yanlış yerde öfkelenmekten de kendisini korumak zorunda. Bu da insanın imtihanlarındandır.